Ovacık'ta yanan alanlar tam denize sıfır. Denize sıfır alanlar yanmış. Şuralara kadar. Bak buralar müdahale edilen alanlar. Bak.
Çeşme'nin en lüks siteleri kurulabilir bir anda.
Denize sıfır alanlar buradan ileriye gidince Alaçatı. Şöyle yukarıya kadar yanmış. Bak buradan başlıyor yangın. Bu alanlar yanıyor. Denize sıfır. Burası yanıyor. Şu arkaya kadar.
O kadar belli ki artık. O kadar bariz.
Hiç başka bir yere taşmamış yani.
Bariz.
Hala yanık kokuyor. Bak. Eşek diye görüyor musunuz? Bak. Bira şişeleri. Belki bunlar tetikledi ama o kadar büyük bir alan yanmış ki. Ve denize sıfır, denize doğru inen. Şu ilerleri görüyor musunuz? Bak. Yani herhalde otuz hektar, kırk, kırk hektar yer yanmış. Bak çamlar yanmış, üstleri duruyor. Simsiyah. Bira şişelerini görüyor musunuz? Böyle yaratıklardan dolayı böyle bir şey olmuş. Ve muazzam bir alan yanmış. Yani tarifi yok. Hala burası yanık kokuyor, duman kokuyor yani. Soğutma çalışmaları bitti. Hala duman kokuyor.